Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ön bellek silinerek hafıza nasıl temizlenir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ön bellek hafızada belli bir miktar yer tutar ve bu da uygulamaları yükleyememenize sebep olur. En basit örnek olarak e, telefonunuzun yavaşlamasına sebep olur. E, bazen hmm, virüs kapmasına bile sebep olabilir telefonunuzun, cihazınızın veya. Bunu engellemek için çok basit bir şey yapacağız. Ön belleği sileceğiz. Ön bellek nasıl silinir? Şöyle silinir. Bu uygulamadan uygulamaya farklılık gösterir. Ben bir ilk önce uygulama üzerinden, sonra ayarlardan hepsinin silinmesi ve sadece bir uygulamanın silinmesi olarak göstereceğim. Şimdi Spotify üzerinden göstereceğim ilk önce. Spotify'ı açtıktan, açtıktan sonra ana sayfaya gelin. Ana ekranınıza geldiğinizde yukarıdan ayarlar butonuna bastıktan sonra aşağıya inin. Burada depolamanın Ee, ne kadarını kullandığınız, işte bunun ön belleğin ne kadar kullandığı, ne kadar boş olduğu, şarkıların ne kadar kullandığı her şey yazar burada. Benim ön belleğim temiz şu an. Ön belleği sil dediğinizde indirdiklerimiz değil, ön bellek ekstradır ve e, telefonunuzda boş boşuna yer kaplar dediğim gibi. Bunu silerek bu boşluğu hemen açtık. Bu temizlendi şu an. Ardından uygulamadan çıkın. Şimdi nasıl ayarlardan yapacağınızı da göstereceğim. Ayarlara girdikten sonra arama kısmına hafıza yazın. Hafıza. Hemen geliyor. Evet. Hafızaya bastıktan sonra burada size işte neyi ne kadar kullandığınızı, ne kadar kullanabileceğiniz her şey yazıyor. Aşağıda ön belleklenen veriler yazar. Bunu silerseniz eğer kullanabileceğiniz alan artar. Şimdi sildim mesela. Hesaplanmasını bekleyelim. Mesela arttı. sekiz yüz seksen megabayt arttı şu an. Bunu uygulama özelinden de göstereceğim. Hemen çıkalım. Buraya girelim. Uygulamalara tıklayacaksınız. Direkt uygulama yöneticisiye yazabilirsiniz. Yüklenmesini bekleyin. Ardından uygulamalar sekmesine girin. Uygulama yöneticisi. Ve sonra ise istediğiniz bir uygulamanın, mesela neyi silelim? Cocun silelim. Buradan hafıza kısmına basın. Tabii burada şöyle bir sıkıntı var. Ee, biz ön belleği temizledik. Eğer ön belleği temizlememiş olsaydınız buradan da temizleyebilirdiniz. Bazen bazı hata verir ve ön belleği temizleyerek de e, bu hatalar çözülebilir. O yüzden burayı gösteriyorum. Buradan ön belleği temizleyerek e, uygulamanın hatasını çözebilirsiniz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu yorum ve like atmanızı istiyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.